Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ceylin'in en sevdiği salatalardan biri olan mevsim salatası tarifini vereceğim. Salatamız için kendi yetiştirmiş olduğumuz marul ve yeşil soğanımız var. Onları koparmakla başlayalım. Çok az iki üç dal yeşil soğana ihtiyacımız var. Marulun uç kısımlarında olan kararmış kısımlarını keserek alıyorum. Aslında marulu tartmıyorum ama sizin için tarttım. otuz gram kadar marul yaprağı koparıyorum. Bol suya birazcık sirke katarak bekletmek çok iyi olacak. Gözle göremediğimiz bakteri, böcek ne varsa sirkeyle onlardan kurtulmuş olacağız. üç dört gram maydanozum var. Onu da bırakıyorum suyumuzun içine. Bolca yıkadım iki üç defa sebzelerimizi. Marulları bu şekilde yaprakları üst üste koyarak ince uzun jülyen şeklinde kesiyorum. Marulu tartmıyorum. yüz gramda yetmiş beş miligramdan az fenilalanin olduğu için, yani bu tahtanın üzerindekiler Ceylin'in bir yumruğunun büyüklüğünde, tahmini bir porsiyon olarak sayıyorum diyebilirim.
Doğramış olduğumuz marullarımızı karıştırma kabımıza alıyoruz. dört gram maydanozum var. Yani bu salatanın içinde tarttığım tek şey maydanoz diyebilirim. En yüksek fenilalanin içeren sebze diyerek. Yeşil soğanı ise zaten çok az koyuyorum aroması için. Onu da küçük küçük doğruyorum. İçinde görünmesine bile gerek yok. Havuç, biraz büyük bir havuç aldım. Tamamını koymayacağım salatanın içine. Sadece elimi kesmemek için biraz daha büyüğünü tercih ettim. Tahtanın üzerine göz kararı, yine Ceylin'in yumruğunun büyüklüğünde bu şekilde jülyen hazırladım. Onu da karıştırma kabımıza alıyorum. Mor lahana turşum var, altmış gram. Tartmıyorum ama sizin için tarttım. Şöyle bir alt üst ediyorum salatamızı. Baharatlarını katacağım. Bir çay kaşığı kadar kırmızı biber, bir çay kaşığı sumak tozu, yarım çay kaşığı kadar tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kadar nar ekşisi, bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu ilave edeceğim ve karıştıracağım. Ceylin bir salata aşığı diyebilirim. Yemeğin yanında illa salata ister. Salata olduğu zaman daha bir iştahı açılıyor. Ceylin mevsim salatasını çok seviyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.